Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de enerji korunumu ve dönüşünü alacağız. Tonguç evladım. Şimdi burada bir e, kare var.
Efendim hocam.
Görebiliyor musun evladım?
Evet hocam.
Ben bunu attığım zaman ne oluyor evladım? Bak dikkat et. Yukarı doğru çıkıyor. Sonra düşüyor.
Evet. Evet.
Şimdi Tonguç bir kere enerji yok olmuyor. Neden biliyor musun? Çünkü benim burada atma enerjim bunun yükseğe çıkmasına dönüşüyor. Yani enerji dönüşüyor. Enerji yok olmaz. Bunu unutmayalım. Mesela
Kontrolsüz enerji enerji değildir.
termodinamiğin yasalarından, yani çok büyük bir bilimsel yasa bu. Enerji asla kaybolmaz veya yok olmaz. Bunu unutmayacağız Tonguç. Mesela ben topu attığım zaman ne oluyordu? Benim enerjim topun içindeki potansiyel enerjiye dönüşüyor. Top yukarı doğru çıkıyor.
Anladım hocam.
Şimdi gel bakalım. Peki top e, vurduğun zaman niye bir süre sonra durur? Senin enerjin niye böyle hareketle sürekli devam etmiyor? Çünkü evladım çok basit bir mantığı var bunun. Top belli bir süre sonra gittikten sonra ne olacak? Yorulmayacak. Topun e, içindeki enerji, topun içindeki hareket enerjisi sürtünmeden dolayı duracak. Anlaştık mı Tonguç?
Ha, yere sürtünüyor.
Ha, yere sürtünmek duruyor. O zaman sana bir soru. Top duruyorsa enerji nereye gitti? Tonguç'a geri gitti. Tonguç sana topa vurduktan sonra enerji geri geldi mi?
Gelmez.
Hayır, yanlış. Öyle bir şey yok. Havaya karıştı. Hava niye karıştı? Enerji havaya karıştı mı?
Yani saçmalık.
Havanın bir enerjisi var. Isı ve ses gibi farklı enerjilere dönüştü. Sen topa vur. Bu da çüş değil mi? Çok enteresan.
Evet hocam.
Yok oldu. Buna diyemeyiz. Yok oldu diyemeyiz. Bir şey olmadı topun içinde. Bu da saçmalık.
E.
Top durdu. Evladım dikkat et. Sen topa vurduğun zaman pat diye bir ses çıkıyor mu? Ses. Sen topa vurduktan sonra tep top uzağa giderken etrafındaki maddeleri ittirmiyor mu?
Aa. O sırada ısınıyor.
O da sürtünme olmuyor mu? Sürtünme de ısıya dönüştürmüyor mu? İşte bu kadar.
Pardon hocam, yanlış yapmışım. Özür dilerim hocam.
Sürtünme dediğimiz şey e, evet. Enerji korunum ilkesi, şuna bakalım. Sistemi çalıştırmak için kullanılan enerji. Mesela ben yüz kadar enerji kullanıyorsam kullanılan yararlı enerji ve harcanan, amaç dışı harcanan enerjiye dönüşüyor. Mesela ona bir örnek vereceğim ama buraya aldık mı? Bak, enerjiyi şey yaptığımız, kullandığımız enerjinin hepsini ka- kayb- kazanamıyoruz. Sadece bu kadar kısmını kazanıyoruz.
Anladım hocam.
Mesela ben yüz jüllük bir enerji e, harcıyorsam bunun yirmi jülünü kullanıp gerçekten yararlı olup bana seksen jülü çöpe gidebilir.
Harcadınız. Anladım hocam.
Daha verimli olsaydı bu aletimiz, yüz jüllük bir enerji kullansaydım bunun seksen jülünü alırdım, yirmi jülünü boşu boşuna amaç dışı harcardım.
Anladım hocam.
Bak, yüzde yüz verimli bir şey var mıdır Tonguç sence? Yüzde yüz verimli bir makine var mıdır?
Ee,
Yoktur. Mesela arabalar yüzde yüz verimlidir. İçindeki benzin enerjisinin yüzde kaçını gerçekten kullanabiliyor musun?
yüzde yüzünü kullanmıyordur.
Yüzde yüzde yirmisini kullanabiliyor sadece.
Aa.
Geriye kalan hepsi çöpe gidiyor. Nereye gidiyor? Arabanın motoru ısınıyor. Ondan sonra araba ses çıkartıyor. Araba e, Sürekli saçma sapan şeylere enerji harcıyor.
Anladım hocam.
Mesela ampuller, evimizde yanan ampuller. Elektrik enerjisi alıyorsa sadece ışığa mı dönüştürüyor zannediyorsun sen?
Hayır.
Hayır. Işık amacımız ama elektrik enerjisi yüz giriyorsa sadece onunu elektrik ışık olarak ediyoruz.
Aa, ısı var doğru.
Geriye kalan doksanı ne oluyor Tonguç?
Isı enerjisi.
Amaç dışı olarak kullanılıyor.
Hatta bazen ses bile geliyor onlardan hafiften.
Harika. Bak bu da enerjinin gösterim yöntemidir.
Zzzz.
Mesela sen içeriye bir şey soktun ve ne kadar çıkardın mesela diyelim. Bak bu kadar kısmı da e, hop çöpe gider. Hop. Görebiliyor musun evladım?
Evet hocam.
Şimdi bak mesela diyelim ki ben diyelim ki e, beş yüz joule enerji soktum içeriye. Benim ne kadar enerjim gitti? E, yüz joule, yüz joule buna gitti diyelim.
Yüzde on elli.
Sallıyorum. Buraya ne kadar kalır o zaman?
dört yüz jül.
dört yüz joule. Çünkü bunların toplamı bak bu e, bu yararlı enerji değil mi evladım? Bu yararlı. Bu ise e, harcanan, harcanan boşu boşuna enerji. Harcanan boş enerji. Şimdi bizim beş yüz jülümüz varsa ben ne kadarını kullanabiliyorum Tonguç?
yüz jülü.
O zaman benim verimim ne kadar? Verim ne kadar biliyor musun Tonguç?
Yüzde yirmi.
Benim e, yararlı enerjim bölü e, kullanılan enerjim. Ben ne kadar enerjiyi kullanabiliyorum? yüz. Ne kadar enerji e, şey yapmıştım? E, tüketmiştim?
beş yüz.
beş yüz. O zaman yüzde yirmisini yani beşte birini kullanabiliyorum.
Anladım hocam.
Mesela burada yüzde kaçını kullanabiliyoruz? Yüzde onunu kullanabiliyoruz. Yani ampuller aslında sadece yüzde on verimli çalışır.
Vay be.
Geriye kalan hepsi çöpe gider. Ama floresanlar böyle hani birazcık daha beyaz ışık verenler daha fazla verimli. Hani ampullerin üzerinde de A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı, D sınıfı, E sınıfı yazar ya.
Evet hocam.
Bu en verimlisi Tonguç. Hatta buzdolaplarında da yazarlar. Bunlar daha az verimli olanlar. Yani verdiğin enerjinin çoğunu alabiliyorsun burada.
Anladım hocam.
O yüzden A sınıfı kullanmanı tercih ederim. Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönderebilirim. Hiç üşenmiyorsun. Tonguç nokta com'da video bombardımanımız devam ediyor. Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz şahane, mutlaka izle bunları.